Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir havya yapacağız arkadaşlar, on iki voltluk. İşte öncelikle malzemelerimizi sayalım. Şöyle bir çubuk, uçurtma çubuğu, bisiklet jantı var arkadaşlar, şöyle bir tel. Bu bakır kablo da olabilir. Şöyle bir rezistans kablosu arkadaşlar. Bir hemen hemen şöyle yirmi santim arkadaşlar. Böyle yanmaz makaron veya yanmaz kılıf, bobinajcılarda falan bulabilirsiniz arkadaşlar bunları. Böyle şöyle fırınların içinde falan çıkar. İşte şu anlık malzemelerimiz bu kadar. Kablo ve gerekli aletlere ihtiyacımız olacak. on iki voltla çalışacak arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, öncelikle kılıfımızı bu metal çubuğa geçireceğiz. Şöyle arkadaşlar. Geçirelim. Tam oturuyor arkadaşlar. Biraz geniş de olabilir. Dar olmasın da. Arkadaşlar önünden şöyle iki santim kadar boşluk bırakıyoruz. Burası bizim havyamızın ucu olacak. Sonra burayı sivrilteceğiz arkadaşlar. İnce bir uç yapacağız. Matkapla şurasına bir delik açıyoruz arkadaşlar. Bunu ben açtım. iki milimlik bir delik açtım arkadaşlar. Sonra da bunu buraya sıkıca oturtacağız arkadaşlar. Şöyle takıp çakacağız arkadaşlar. Şöyle. İyice çakayım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, şöyle dibine kadar oturttum. Hemen hemen şuraya kadar falan girdi. Çok sağlam yani. Şöyle ucu biraz uzun olmasını istedim arkadaşlar. Ben burada kesebilirdim aslında. Şöyle tutması rahat olsun diye. Birçok video izledim arkadaşlar. Böyle pek iç açıcı bir video bulamadım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ondan sonra bu rezistansımızı buraya dolayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıfır yetmiş beş kablo buldum. Arkadaşlar bunun kablosunu soyacağım. Zaten ısıyla yanıyor. Onun için şöyle ikiye ayıracağım arkadaşlar bunu. Hemen hemen şu kadar. Biraz daha uzun koyabilirim arkadaşlar. Şöyle havyamızın ucundan biraz uzun bırakacağım. Buradan kesiyoruz arkadaşlar. Bunların dışlarını soyacağız arkadaşlar. Böyle böyle. Evet arkadaşlar, bunların dışını soyalım. Bu taraf bu kadar yeterli arkadaşlar. Öbür tarafta soyalım bu kadar. Akım geçireceği için arkadaşlar biraz kalın kablo olmasına dikkat edelim.
Kalın ve bakır olması gerekiyor. Bakır daha iletkendir arkadaşlar. Bakır bulursanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, kablomuzu soymaya devam ediyoruz. Böyle onun kadar bunu da soyacağız. Şöyle ikisi de eşit olsun. Birazcık daha. Evet arkadaşlar, ikisi de eşit oldu. Şöyle kıvıralım. Çok dolaşmasın. Bunları ayıralım arkadaşlar. Zorluk çıkarmasın bize. Böyle tamamen kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra arkadaşlar bunun birine yanmaz makaron geçiriyoruz. Böyle üzerinden hop. Olmadı. Şöyle. Evet. Böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Aslında bunu geçirmesek de olur yani. Sıkıntı olmaz. Sonuçta bakır iletecek güçte bir ısı olmayacağı için. Bunun uç tarafına arkadaşlar bunu şöyle bağlayacağız. Şimdilik rezistans telimizi buna tutturacağız dolarken. Şöyle bağlayıp görüyoruz. Bunu gayet sıkı yapalım arkadaşlar. Şöyle sıkı bir şekilde çevireceğiz arkadaşlar bunu pense yardımıyla. Evet arkadaşlar, bunu böyle sıkıcamak çeviriyoruz. Makaronumuzu da şöyle dibine kadar oturtuyoruz arkadaşlar. Şöyle rezistans telimiz burada olacağı için bu üstteki kabloyu yakmasın. Sonra öbür kablomuz da şu dibe. Yani rezistans telimizi bir dolayalım arkadaşlar. Nereye kadar gelecek ona göre ayarlayalım. Telimizin arkadaşlar, rezistans telimizin ucunu bu kabloya bağlıyoruz. Şöyle arkadaşlar şu kabloya, yeni bağladığımız kabloya telimizin ucunu böyle kıvırıyoruz. Arkadaşlar ben bilerek biraz uzun koymuştum. Şimdi bunlardan bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle pense yardımıyla. İşte bunu bağladıktan sonra çevirmeye başlayacağız arkadaşlar. Şş, dolayacağız yani bunun etrafında. Sivri yerini yukarı doğru getirelim.
Sıkı dolayalım arkadaşlar. Şöyle. Uca yakın dolamanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü ısı geri dolursa ısı uca gitmesi biraz zor olacaktır. Birbirine değmemesine dikkat edelim arkadaşlar. Spiral bir şekilde dolayalım arkadaşlar bunu. Aynı vidanın dişleri gibi. Üst üste gelirse büyük ihtimal yarısı çalışmayacaktır. Böyle doluyoruz arkadaşlar. İşte tahmin ettiğim gibi buraya kadar geldi. Buraya şimdi arkadaşlar bu telimizi aynı buradaki gibi bağlayıp bu telin ucunu buna bağlayacağız. Böyle sıkıca bağlıyoruz. Telimizi de bağladık. Bunu da bunu bağlıyoruz. Arkadaşlar makaronumuzu da şöyle dibe kadar indiriyoruz. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şuradan bir tane cırt cırt atalım arkadaşlar. Şuradan. Aslında bantlasak daha şık görünür arkadaşlar. Burayı bantlayalım. Şöyle bant atalım arkadaşlar buraya. Kabloların fazlalarını keseceğim arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Artı sekiz fark etmez arkadaşlar. Bunu benim artık. Arkadaşlar kusura bakmayın, kameraman şarjı bitti. Arkadaşlar havyamızı o sırada ben tamamladım. Yaptığım bir şey yok gerçi. Bir kablo geliyor arkadaşlar. Altta Jant, bisiklet jant arkadaşlar şu. Üstüne makaron arkadaşlar. Yanmaz makaron ama arkadaşlar. Ondan sonra uca bir tane kablo, arkaya bir tane kablo. Arasına on üç on dört santim rezistans telini doladım. Daha sonra kabloların ucuna on iki veya on dokuz volt veriyoruz. Lehimlemeye hazır arkadaşlar. Arkasında hiçbir şey yok. Tuşmuş hiçbir şey yok yani. Tuş koymadım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şuraya koyayım hemen. Fişimi takayım. Şöyle fişimizi taktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kızardı. Kıpkırmızı. Şöyle. Rezistans telimiz. Şöyle lehim telimizi alıyoruz. Daha tam görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar hızlı ısınıyor ki. Lehim de tutuyor arkadaşlar şöyle. Elime de düşmesin de. Şöyle arkadaşlar çok hızlı ısınıyor ve çok iyi lehim yapıyor yani. Bir elli altmış liralık havyalardan çok daha iyi arkadaşlar. İşte şurası bazen şase yapmıyor arkadaşlar, o yüzden kablosu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel lehim yapıyor. Arada bir şurası sesi yapıyor arkadaşlar. Şöyle şeyden yaptığım için, bağladığım için temas etmiyor. O yüzden arada öyle şey yapabiliyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.